Arkadaşlar herkese merhaba. Rüzgar sana da merhaba diyorum ilk önce. Şimdi arkadaşlar e, bu üç yüz altmış derece direksiyon bilgisayara nasıl bağlanılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bu, e, bu kablo aslında bunun e, güç kablosu. Bunu ilk önce şurada bir tane delik var. Ona basit yani basit. Şöyle bastırıyorsunuz. Sonra bir tane burada e, U S B'miz var. Bu U S B'yi şeye takıyorsunuz. Şimdi çalıştı mı çalışmadı mı diye emin olun. Çalışmazsa tabii böyle dönmez ve ışığı yanmaz. Ben buraya e, şey koyduğum için gör, biliyorum ben zaten. Şurada ışık yanıyor gördüğünüz gibi. Işık yanıyorsa çalışıyor demektir. Işık yanmıyorsa çalışmıyor. Bakın şu an bile şey yaptı. O zaman ben bunu zaten bir televizyona bağlamıştım. Şimdi bunu televizyona açalım. Kumanda şöyle. Şöyle açık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar size bebeklik fotoğrafımı göstereceğim. İsterseniz bakın. Şunu şuraya koyayım. Şöyle. Arkadaşlar bu da benim bebeklik fotoğrafım. Dedemlerdeydik. Allah. Ne beceriksizmişim ya. Arkadaşlar durduruyorum. Arkadaşlar Rüzgar dedim ama aslında Rüzgar benim ee, okul arkadaşım. Annem ve e, Rüzgar'ın annesi üniversitede birlikte okuyormuş. Üniversite veya lise bilmiyorum, unutmuş. Şu H D M e, L, L bire basın. Zaten biliyorsun. Yani e, A G şöyle A G bir tane televizyonunuz varsa daha kolay girebilirsiniz bütün her yere. Yani A G kullananlara buradan şey yapıyorum. Ah, arkadaşlar başka bir şey varsa böyle bağlantılı e, bağlantılıysa yani şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar bir de e, İ E T otobüsü güncelleyeceğiz. Türk otobüsü şöyle. Arkadaşlar onu o zaman sonra güncelleyelim. Çünkü ben bilmiyorum, daha yeni oynamıyorum da. Hem ben bu şeyi yapamadım. Bu direksiyon ayarını yapamadım.
Hemen oyuna girelim. Hemen play'e basıyoruz ve giriyoruz. Ne? Giriyorum. Arkadaşlar, buna bir şey oldu. Ben mi geliyorum? Evet arkadaşlar, e, bilgisayarı kapatıp yeniden girmek zorunda kaldım. Mouse çünkü hiçbir yere oynamıyordu. Şimdi giriyoruz oyuna. Profile gelmeden gireceğim. Çünkü bilmiyorum. Yeni özellik mi geldi bilmiyorum. Sanırım yeni özellik geldi. Aa, arkada da bizim hünkâr. Baş eski şehirden aldık atı. Şuradaki. Burada. Çok tatlı gözüküyor ama. E bozuldu bu. Bir dakika. Evet, yeniden girdim çünkü yağmurlu havadaymışız. Evet. Gidelim. Motor arızalandı sanırım. Bu yağmurlu havada da nasıl gidilir merak ediyorum. He? Evet. Gidiyoruz ama burası hangi yer, buradan dönüşmüyor. Oradan Allah. Kaç tane hasar gördü? Şurada isterseniz şunu böyle ağır oynamak istemiyorsanız şu bu açıkken şunu çekin, sonra bu hale gelecektir. Hala çalışıyor. E çünkü kablo bağlı olduğu için. Dur. Hemen bu şuradan çıkıyoruz.
Yolu bitireceğiz sanırım. Birkaç kere götürdüm. Götüremedim ama. E çünkü yakınlaşıyordum. Yani başka bir yer, başka bir şey şehre gidiyordum. Buradan gidiyoruz. Sonra birkaç kere de tır devrili verdi. Şu açılsa iyi olur. Açılan gerizek. Lan. Biliyorsam öyle değildi. Şimdi. Şunun ayarını da yapamadım. Amcama göstereceğim tabi. Babam arattıracak. Dur dur. Bekleyelim. Dorse hasarı yüz. Yüzde yüz. Arkadaşlar şuradan çıkamadık şu dorsenin yüzünden. Eee? Çıkıverdik. Lan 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 lan. Dönüyorum. İçeriye içeriye sokacaktı bizi tır. Şöyle. Şu dorsenin yüzünden aa! Ama dönemedik ya. Re. Şu ayarı yapamadım hala ya. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşürüz.